Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin otuz dördüncü bölüm özetini yayınlıyoruz. Eda, Serkan'ın onu öpmesiyle her şeyin eskisi gibi olduğunu, Serkan'ın her şeyi hatırladığını düşünür. Serkan'a sorarken Serkan'ın cevabı ise Eda'nı daha da öfkelendirir. Serkan'ın cevabı ne tabii ki bilemiyoruz. Bundan sonra aralarındaki aşk oyunu daha da kızışır. Bakalım bu aşk oyununda Eda mı kazanacak, Serkan mı, yoksa gerçek aşk mı? Tabii ki tüm bunların hepsinden Cumartesi Fox T V ekranlarında öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.